Allah'ım çok acıktım, çok acıktım. Siz kuşlara mı yemek yaptınız? Ne yiyeceğiz şimdi?
Ne oldu Necma? Neden az yaptınız?
Aa, İmran, biz sadece mutfaktaki erzakla yemek yapabiliyoruz.
Necma, evde daha fazla erzak olmalı. Anneme sorsaydınız.
Aslında İmran, annem evde değildi. Annem odasından hiçbir şey almamamızı söyledi. Biliyorsun, büyüklerime karşı gelemem.
Ama en azından erzak alabilirdiniz.
Şey, oda kilitliydi. Kilidi kırıp giremezdik.
Kilit mi?
Ne? Anne, bu ne? Sen odayı mı kilitledin?
Aslında şey oğlum, bugünlerde hizmetçilerden korkuyorum. Kimseye güven olmuyor ki. E, bu aralar kimin ne zaman ne yapacağı belli olmuyor değil mi? Hiç belli olmuyor.
Ama anne, evde hizmetçi yok ki.
Evet, sen herkesi kovdun.
Ne? Hizmetçileri kovdun mu?
Evet.
Aşçıyı da mı? Anne, bu...
A, şey oğlum, tepemin tasını attırıyorlardı.
Ne?
Anne lütfen. Bu kadar tasarruf edecek kadar ne zaman cimrileştin? Anne, bu ev o kadar büyük ki Nikat ve Necma idare edemezler.
Lütfen hizmetçileri geri al.
Evet anne. Hizmetçiler gelene kadar dışarıdan yemek söyleyelim.
Evet abi, Niral'den büryan söyleyelim. Necma, büryan çok lezzetli. Heh, olur mu?
Evet.
Evet. Nikat, e, Büryan'dan başka bir şey ister misin?
Yok, hayır.
Hadi abi, siparişi verelim o zaman.
Nikat. Tatlı söylemedik. Hadi. Hadi söyleyelim.
Evet abla.
Hadi. İmran.
Aman Allah'ım. Abla. Doğrusu senin gelinler çok zeki çıktı. Aman Allah'ım. Öz evlatlarım bile onların tarafını tutuyor. Bir de sana kurnaz derler. Bize ne yiyeceğimizi bile sormadılar abla.
Çok haklısın. İki kardeş bana karşı ayaklandılar. <laughs> Şimdi gör bakalım. O iki kardeşe ne yapacağım? Onlar daha gerçek Hasene'yi tanımadılar. Vakit geldi. Kardeşleri ayıracağım. İzle ve gör. Bak onlara neler yapacağım ben.
Ne oldu teyze? Bugün ne suç işleyeceksin de beni hatırladın?
Billorani. Küçükken bir söz duymuştum. İyilikten maraz doğarmış. Bunun gerçekleştiğini görüyorum. Yoluma engeller çıkarıyorsun. Değil mi? Bugün olanların hepsini sen yaptın.
Maşallah, maşallah yenge. Bu yaşta bile böyle sivri bir zekan var. Yoksa bunu planlama şekline bakılırsa kimse bunun arkasında benim olduğumu bulamazdı. Ama sen, senin hayranınım yenge, hayranınım. <laughs> Peki tamam. Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksin. Zoya ile Aya'nın evlendiği haberi yayınlanırsa bir örnek teşkil edecek. <laughs> Allah'a yemin ederim yenge. Çok eğlenceliydi. <laughs>
Demek Zoya'nın bu evde kalmasını istiyorsun.
Aa evet yenge. Ancak o zaman canım Asaf, Ahmet, Han benim olur yenge.
Öyle mi? O zaman beni iyi dinle Billorani. Başarmana izin vermeyeceğim.
Ben birinin karşısına çıkarsam yenge, o kişi asla başarılı olamaz. Yani iyiliğin buna bağlı yenge. Karşıma çıkmazsan eğer, iyi edersin. Ve Zoya'ya gelince, Zoya asla evinden ayrılamayacak yenge. O iyi kalpli insanlar yenge. Bizimle savaşmaya cesaret etseler bile, yenge asla kötülüğe gelince bizimle boy ölçüşemezler. İzle ve gör. Zoya asla o evden gidemeyecek. Zoya bana yenilmek zorunda. Ve sen hiçbir şey yapamayacaksın yenge. Hiçbir şey.
Billorani. Demek Zoya'nın buradan gitmesine izin vermeyeceksin. Ben de Zoya'nın kalmasına izin veremem. Eğer Zoya bu evi kendisi terk etmezse, onu, onu bu evden kendi ellerimle atarım.
Kabul etmemeliydin Zoya. Bugün burada olanları ben idare ederdim. Bu benim sorunum. Sen abime gitmeliydin. Neden gitmedin?
Sen dostumsun Robert. Bunun gereğini yapmalıyım.
Hadi ama Mona, işler öyle yürümüyor. Sen burada kaldıkça işler daha da karmaşık bir hal alıyor. Ve bunu yaparak kendine, bana, herkese sorun çıkarıyorsun Zoya.
Sanki sen çok şeyi kolaylaştırmışsın gibi değil mi? Sana söyleyeyim de bilgin olsun. Sen ve senin o abin yüzünden ben bu durumdayım. Anladın mı beni?
Evet, biliyorum. Biliyorum, bunlar bizim yüzümüzden oldu ama her şeyi düzeltmeye çalışıyorum. Sense bunu yapmama engel oluyorsun Zoya.
İnsan eski hatalarını düzeltmek için yeni hatalar yapmaz.
Vay canına. Bunu sen mi söylüyorsun? Vay canına. Sanki sen hata yapıp her şeyi düzelttin. Her şeyi biliyorum Zoya. Abim hangi işe kalkışsan eline yüzüne bulaştırdığını söylüyor.
Abin benim hakkımda başka ne söylüyor?
Neden bilmek istiyorsun ki?
Ayan, sana Bayhan benim hakkımda başka ne söylüyor dedim.
Bayhan senin biraz deli, biraz çılgın olduğunu söylüyor. Hiçbir şey idare edemiyormuşsun. Bütün planların üçüncü sınıfmış.
Hı hı.
Evet.
Sanki sen Hint hükümetinin planlama komitesi başkanısın. Hatırlıyor musun planlarını? Öyle zavallıca planlar yapmıştın ki o hayaletli olan, aman Allah'ım tam bir fiyasko, o patlak lastik planı. Onun için söyleyecek laf bulamıyorum. Planlarını kendine sakla, anlıyor musun? Ahmak, ben ilkokuldayken bundan daha iyi planlar yapardım.
Aa, öyle mi?
Evet.
İlkokuldayken hem de. İnanılmaz. Zekana bakılırsa okula gidebileceğini bile düşünmezdim.
Öyle mi? Ben de yüzüne bakınca okula gidebileceğini bile düşünmüyorum.
Bak, şiddete tahammülüm yok. Ne diyorsun sana? Bilgin olsun. Ayan Ahmet Han Bhopal'deki en iyi okula gitmiştir.
Öyle mi? Bir maymun NASA araştırma merkezine on sene boyunca da gitse yine maymundur.
Bak, böyle yapma. Yatağımdan in. Ayakkabıyla yatağıma çıkamazsın.
Ben böyleyim. Bayhan'ın evinde de ayakkabılarla yatağa çıkardım.
Evet, onu Bayhan'ın evinde yap. Burada yapamazsın. Çıkar.
Ne demek yapamam?
Hey, neden bana vuruyorsun?
Çünkü hak ettim bunu.
Öyle mi? Pekala, ben de şöyle yapacağım. Kafana öyle sert vuracağım ki zaten beynin yok, o yüzden bir şey olmaz. Çıkan ses bütün evde yankılanacak. Nasıl göstereyim mi? Duydun mu?
Hayır duymadım. Sen duydun mu?
Aa, aman Allah'ım! Aa, aa.
Merhaba, bu planın da suya düştü. Dikişlerin o omzunda. Anladın mı?
Zoya dur!
Al bakalım.
Yapma şunu! Sen vahşisin, vahşisin! Ayakkabılarınla yatağıma çıkıyorsun.
Bana vahşi mi dedin sen?
Evet, vahşi dedim. Sen vahşi bir kızsın.
Vahşi kız mı dedin?
Evet.
O zaman vahşiliğimi gör.
Ah!
Al sana vahşilik. Al bakalım.
Ah!
Al bakalım.
Dikişlerim, dikişlerim. Dikişlerimi acıtıyorsun Zoya, ne yapıyorsun?
Sen bu dünyadaki en ahmak adamsın.
Ahmak mı?
Evet.
Ben mi ahmak?
Evet.
Tamam tamam tamam. Ben ahmağım ama sen bu dünyadaki en ahmak kişi sensin, tamam mı? Çünkü bu unvan sana uyuyor, bana değil, anladın mı?
Ha, sana bu ünvanı veriyorum. Al bakalım.
Ah, dur yapma. Dur saçım.
Bana şişman dedin.
Zoya dur dedim.
Bana vahşi dedin ve mahvedeceğim saçını.
Saçımı çekme. Daha bugün yıkadım, yapma.
Evet.
Aa, seni şişko. Arkama oturup sırtımı incittin.
Ayağın. Bütün dikişlerini açacağım.
Ah, dikişlerim açılacak, dur.
Görürsün. Seni...
Şimdi göstereceğim sana.
Ah, ah öyle mi?
Evime gelip bana vurdun ha.
Senin evin mi?
Ayakkabılarınla yatağıma çıktın bir de.
Ah, ah, bırak dedim.
Göstereceğim sana.
Ah. Bileziğim nerede? Aman Allah'ım. O bilezik büyük annemden hediyeydi. Hey! Nereye gitti bu?
Bir şey mi arıyorsun?
Şey, bileziğimi bulamıyorum.
Bileziğin öyle mi?
Evet. Büyük annem vermişti.
İnanılmaz. Mücevherine sahip çıkamayan kadına ne denebilir ki? Hı? Hem de anne yadigarı bir mücevheri. Anne yadigarı mücevherin anlamını bilir misin? Yıllarca ailenin şerefi ve onuru haline gelen mücevher. Anlıyor musun?
Bakın merak etmeyin. Bir yere düşmüş olmalı, bulunur. Zaten biraz gevşekti.
Eğer evdeyse bulursun tabii. Peki ya dışarıda düşmüşse o zaman ne olacak? Yani bulmaya çalış tabii. Nereye gitti? Ne yaptın acaba? Belki de sana ailenin onurunu unutturan, yapmaman gereken bir şey yapmışsındır. Yani demek istediğim...
Demek istediğim şey, bileziği unutmuşsundur. Biliyor musun neden düzgün ailelerin ferdi olan kadınlar mücevher takar? Ha? Mücevher takarlar çünkü halka ve bilezik gibi mücevherler çok sinsidirler. Kadın nereye gitse şıngırdayıp ses çıkarır. Kadın gizlice bir yere gitmeye çalışırsa ya da düzgün ailelerin gelinlerinin yapmayacağı şeyler yapıyorsa o zaman başka tabii. Artık bir şey diyemeyiz. Kızın annesi ve babası onu kötü yetiştirmişse diyecek bir şey yok.
Dinle yenge, beni hiç sevmediğini biliyorum. Çünkü istemeden kızının hakkı olan şeyi elinden aldın. Ve bunun için bana kızgın olmanı çok iyi anlıyorum. Ama şunu anlayamıyorum. Kızgınlığını göstermek için annemle babama çamur atmana ne gerek vardı ha? Sen onlarla hiç tanıştın mı peki? Onları tanıyor musun? Söylesene yenge. Annemle ilgili ne biliyorsun sen söyle. Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Beni dinle. Babam Bhopal'in en ünlülerinden biridir. Onun yanında yaşamıyor olabilirim, evet. Ama bu önümde annem ve babam hakkında ileri geri konuşacağın ve benim de sessiz kalacağım anlamına gelmez. Asla gelmez. Evet. İşte senin sinsi bilekliğin. Git de kızına ver.
Ahmak kız. Annesi ve babası hakkında ne bildiğimi soruyor. Her şeyi biliyor. O yüzden seni bu evden göndermek istiyor. Hümeyra'nın babası birkaç güne dönüyor. İnşallah o dönmeden seni bu evden atacağım. Sadece bu mücevheri değil, Ayan'ı da senden alacağım Zoya. Bunu kızım için yapacağım.
İşte geliyor. Buyur de. Biliyoruz her şeyi. Şeytan ve onun gibilerin kişiliklerini. Biliyoruz her şeyi. Şeytan ve onun gibilerin kişiliklerini. Neden bu kadar üzgünsün Monacığım? Çünkü tanıyorsun yengemi. Vay canına, harika kafiye oldu. Hadi ama Mona, onun söyledikleri yüzünden neden üzülüyorsun ki?
Onun söyledikleri yüzünden üzülmüyorum. Şu yaptığımız yüzünden üzülüyorum Ayan. Ayan, evliliğin benim için dünyanın en kutsal ve en ciddi bağ olduğunu bilmiyorsun. Bugün evlilik adına yaptığım şeyi nasıl yapabildiğime hala inanamıyorum ve çok kötüyüm.
Evlilik değil bu Mona.
Biliyorum. Bayhan da öyle diyor. Belki de bu doğru Ayan. Ama görüyoruz ki hata ya da kaza olsa da bu bir evlilik, öyle değil mi? Bütün dünya ve ailen için sen kocamsın, ben de karınım. Evliliği bir alay konusu haline getirdim ben. Sebebi ne olursa olsun, niyetimiz ne olursa olsun. Yaptığımız doğru değil. Bayhan'la da konuştum. Ayan gerçekten evlilik adına yaptığım şeyi doğru bulmuyorum. Bunu yapmamalıydım. Evlilik şaka değildir Ayan.
Sana bir tavsiye verebilir miyim?
Lütfen.
Gerçekten bu kadar derin düşünmek istiyorsan şöyle yap, tamam mı? Doğrudan Bodrum'a gidip orada düşün. Anladın mı?
Ay, sen gerçekten ahmaksın. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Ayan?
Hadi ama Zoya, tabii ki. Sen kesinlikle haklısın. Seni tanıyorum ve söylediklerinde samimi olduğunu biliyorum. Ama bu felsefe kısmını Ayan Ahmet Han'a bırak çünkü ona senden daha çok yakışıyor. Tamam mı?
Affedersin? Ne dedin sen? Sen felsefenin F'sini bile anlamazsın. Gelip bana felsefe yapacakmış ahmak.
Bak. Bak ben gerçekten ciddiyim. Bunu çok ciddi söylüyorum. Kendini çok strese sokuyorsun Zoya. Düşünme bu kadar. Lütfen. Olanlar doğru değildi. Kabul. Ama bu kendini sorumlu tutman anlamına gelmez. Bak, çoğu zaman kader bulmaca gibi görünür, tamam mı? Sadece birkaç gün ama. Ve bu olayda bir bulmacaydı, inan bana. <laughs> Vay canına.
Evet, yanlışlıkla güzel şeyler söyledin. O kadar da yeteneksiz değilsin. Fena değil. Biraz daha çalışırsan yarı zamanlı filozof olabilirsin.
Affedersin. Ne diyorsun sen? Bana şöyle iyi bir baksana. Bir sürü yeteneğim var benim.
Hümeyra seninle nasıl yaşayacak acaba?
<laughs> Tabii ki. Bayhan seninle nasıl yaşayacaksa. Zavallı adam erkenden yaşlanacak. Yüzde yüz.
Hümeyra sadece yaşlanmayacak, delirecek de.
Öyle mi?
Öyle.
Bayhan şimdiden delirdi. Durmadan Bhopal'de telaşlı telaşlı dolanıyor. İşte böyle etrafta dolaşıyor. Etrafında olanlardan haberi yok. Çoğu zaman etrafındaki insanları bile göremiyor. Besin takviyesi almaya tatlıcıya gidiyor. Ne yapıyor biliyor musun? Efendim, iki kilo zoyanız var mı? Yani besin takviyeniz var mı acaba?
Sen çok komiksin Ayan. Hadi aşağı inelim. Bayhan'a böyle şeyler dediğini söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.